Evet dostlar, uzun bir aranın ardından merhaba. Bugün yaklaşık 20 gündür çalışmayan bir Egea'mız var. 1.4 Fire Easy Plus. Aracın sahibi vatani hizmette. Kendisine de buradan selam olsun. Biz de dedim bir marş vuralım bugün. Aküsü ölmesin. Bakalım çalışacak mı? Neyle karşılaşacağız? Dediğim gibi 20 gündür burada yatıyor. Bizim apartmanın otoparkında. Şöyle açtım. Adettendir. Bu arabanın bakımları yeni ama yine de bir yağına suyuna bakalım. Araç 2021 model, makyajlı siz de gördünüz. Şu an 12.304 kilometrede. Yağına ve suyuna yine de ben bir bakayım. Sonra bir marş vuralım bakalım. Dostlar, kısaca yapmanız gereken uzun süredir yatan bir araçta yağına bakıyoruz. Ben demin baktım, o yüzden size göstermek istiyorum. Suyuna bakıyoruz. Motorun içerisinde <clears throat> bir hayvan var mı, girmiş mi? Kayışlarında bir sıkıntı var mı, onlara bakıyoruz. Yerinden çıkmış bir kablo var mı, ona bakıyoruz. Kısaca böyle bizim arabaya biraz kediler girmiş. Epeydir yattığı için. Şimdi bakalım Egea'mız çalışacak mı? Evet dostlar, arabanın içi bayağı serin. Şöyle kontağımızı açtık. Aracımızı bir boş vitese alalım. Kontağı bir kapatalım, yeniden açalım. Radyomuzu kapatalım. Herhangi bir ikaz vesaire yok. Bu arabada geri vites lambaları led, onun için yanıyor. Kapı açık, tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. İşte bu. Biraz nazlı aldı ama normalde çok daha pürüzsüz olur. Evet. Motor ikazımız yanıyor. O büyük ihtimalle uzun zamandır çalışmadığı içindir. Başka bir şey olduğunu sanmıyorum. Biraz yol yapsa düzelir diye tahmin ediyorum. Motoru kontrol ettirin diyor. Bir açalım bakalım. Aksi bir durum var mı? Sanmıyorum. Büyük ihtimalle biraz yol yapsak kendiliğinden gidecek bir sensör.
Durumudur. Biraz titreşimli çalışıyor ama kendine gelecektir birazdan. Evet dostlar, bir süre geçti. Araç biraz çalıştı rölantide. Kapattım. Şimdi tekrar bakalım arıza ışığımız kalmış mı? Evet, şu an gördüğünüz üzere herhangi bir sorun, sıkıntısı kalmadı. Birazcık daha rölantide çalıştıracağım. Şu an hem gaz yemesi hem şeyi düzeldi. Çok az da şöyle bir ileri hareket ettireceğim arabayı. Çok yerinden oynatmak istemiyorum. Biraz da şöyle geri gelsin. Lastiklerin yeri oynamış olsun. Çünkü bu araba daha yatacak burada bir süre daha. Şöyle geri görüşümüz sonunda aktif diyeceksiniz, bu araba nasıl? Easy Plus. Sahibi böyle küçük eklentileri seviyor. Üzerinde 17 mirror jant var. İşte geri görüş kamerası var falan filan, kendisi ekledi. Şu an bakalım motorumuz nasıl çalışıyor. Gördüğünüz üzere rölantimiz ip gibi maşallah. Şuradan egzozu da dinleyelim mi? O gibi bayağı bir şey atmış. Gayet stabil, sakin çalışıyor şu an. Tam kapatmayalım. Evet. Her şey oldukça normal gözüküyor. Şöyle 17 jantlarla da bir göstereyim size. Bu jantlar bu arabaya çok yakışıyor. Aracı da hafif bir tık daha geriye alabiliriz aslında. Bu şekilde. 20 günün ardından ufak bir <laughs> motor ışığı yaktık ama o da normaldir. Kontağı kapatıp açtığımızda düzeldi. Genel olarak videomuz bu kadar. Beğenip abone olursanız bir sonraki videolarımızdan da haberdar olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Buradan da askerimize selam olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.